Merhaba, ben Mustafa. Benim girişimcilik serüvenim lise yıllarında başlamıştı. O yıllarda arkadaşlarımla beraber birçok blog kurup bunlara yararlı eğitim içerikleri yüklüyorduk. Daha sonrasında üniversiteye geçtim ve üniversitenin ilk yılında bir haber sitesinde Oyun ve Uygulama Akademisi adında yeni bir akademinin kurulduğu ve bu akademiye her yıl 2000 öğrencinin seçilerek yazılım ve girişimcilik eğitimleri alacağı yazıyordu. Ben de genç bir girişimci adayı olarak çok heyecanlandım ve ilk videomu çektim.
Dijital ürün üretimi günümüzde önemli bir iş alanı haline geldi. Ben de bu alanda yalnızca tüketen tarafta değil, aynı zamanda üreten tarafta da olmak istiyorum. Bu nedenle Oyun ve Uygulama Akademisi'ne başvurdum.
Tabii ki de işler o kadar iyi gitmedi ve ilk yılki başvurum reddedildi. Aradan bir yıl geçti ve tam bir önceki başvuruyu yaptığım zamanlarda Ankara Teknofest düzenlenmişti. Ben de Teknofest alanını gezmek için gittim ve orada Google'ın binasını gördüm. İçeriye girdiğimde Oyun ve Uygulama Akademisi'nin standıyla karşılaştım. Orada bize bir broşür verdiler ve ben dedim ki geçen yıl buraya başvurmuştum. Eve döndüm ve geçen yıl ret almama rağmen yeniden heyecanlanarak bir başvuru videosu çektim.
Merhaba, ben Mustafa. Isparta Uygulama Bilimleri Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Hedefim senior düzeyinde Flutter uygulama geliştiricisi olmak.
Ve sonunda kabul almıştım. Bu benim için çok heyecan vericiydi. Çünkü ilk kez girişimciliğe dair profesyonel ve Türkiye'de de tek örneği bulunan bir eğitimi alma fırsatı yakalamıştım. Akademi boyunca pek çok eğitim aldık ve takımlar halinde çalışarak App Jam'lerde ve bootcamp'lerde çeşitli ürünler ortaya çıkardık. Ben mezun olduktan sonra geçtiğimiz yıl akademi yenilendi ve ismini Yapay Zeka ve Teknoloji Akademisi olarak değiştirdi. Ben de bu programa katılıp bildiklerimi geliştirmek ve yeni eğitimler almak için tekrardan başvuru videosu çektim.
Yapay Zeka ve Teknoloji Akademisi'ne katılmamdaki temel motivasyonum aslında geçtiğimiz dönem öğrendiğim eğitimleri, bilgileri ve becerileri yapay zeka ve veri bilimiyle harmanlayarak önümüzdeki 5 yıl içinde Flutter ile çalışan yerli bir yapay sinir ağı oluşturmak.
Ve yeniden ikinci kez Girivak bünyesine dahil oldum. Şu anda bile bootcamp sürecimiz devam ediyor ve ekibimizle birlikte bir yapay zeka modeli geliştiriyoruz. Şimdi ise ilk kez Fellow programının ikinci aşama başvurusuna hak kazandım ve daha öncesinde 3 kez yaşadığım heyecanı yeniden yaşıyorum. Umarım genç fellowların arasına katılırım ve hep birlikte Türk gençleri olarak geleceğin unicornlarını inşa ederiz. Teşekkür ederim.